Kendilerini finans uzmanı olarak tanıtıp sahte isimlerle açık hatlardan arama yaptılar. Hazırladıkları ikna metinleriyle yüzlerce kişiyi mağdur ettiler. İstanbul Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Bürosu'nca yürütülen Forex vurgunu soruşturmasında detaylar belli oldu. Dosyada yer alan görüntülere TRT Haber ulaştı.
Merhaba, Forex piyasaları ile ilgili görüşmek için arıyorum. Bu yatırım sayesinde düşük risk alarak güzel kazanç sağlayabilirsiniz.
Dolandırıcılar lüks rezidansa çağrı merkezi kurdu. Binlerce vatandaşın kişisel verilerine ulaştılar. Yasa dışı yollarla topladıkları veriler üzerinden kurbanları tek tek aramaya başladılar.
Aradıkları kişilere kısa sürede yüksek kazanç vaat ettiler. Hazırladıkları sahte mobil uygulamaları yüklemeleri için ikna etmeye çalıştılar. Hatta güvenlerini kazanmak için şifrenizi kimseyle paylaşmayın şeklinde telkinde bulundular.
Dolandırıcılar bu süreçte daha önce hazırlanmış olan ikna metinlerini kullanıyordu. Aradıkları kişilerin mesleklerine göre arama saati ve yöntemi de geliştirmişlerdi. Amaç dikkatleri dağınık anlarda insanları gafil avlamaktı.
İş adamı ve doktorlar bunlar hep.
Severiz.
Çok büyük iş adamları hem de. Doktorların da nöbet saatlerini öğren. O zaman arayın.
Mağdurların ilgi ve bilgi düzeyine göre kuracakları cümleler belliydi. Eğer kurban ilgilenmiyorum derse kurumsal bir imaj çizmek için hazırladıkları sahte evrakları paylaştılar.
Kurban sahte uygulamada hesap açmaya ikna olduğunda ikinci aşamaya geçiliyordu. Sözde Forex uygulamalarına para aktaran mağdur kişiler yatırımlarını yönettiklerini sanırken aslında dolandırıcılar sahte panel üzerinden hesapları kontrol altında tutuyordu. Hesaptaki meblağ yükselmeye başlıyor, ardından kaldıraçlı işlem bahane edilerek sisteme daha fazla para eklemesi isteniyordu.
Hesabınıza 100-150 dolarlık destek gerekiyor. En azından hazırda olan paranızı kaybetmemiş olursunuz.
Şu anda destek sağlayamam.
Hazırdaki paranızı kaybedebilirsiniz. Acil müdahale etmemiz gerekiyor.
Mağdur parayı çekmek istediğinde birçok teknik tabir kullanılarak meblağın sıfırlandığı söyleniyor, hesabı kapatılıyordu. Dolandırıcılar ardından görüşme yaptıkları hatları kırarak sırra kadem basıyordu. Şikayetler üzerine aylar süren teknik ve fiziki takip yapıldı, Sibergöz 44 operasyonunun düğmesine basıldı. TRT Haber dosyadaki o görüntülere de ulaştı. Sözde çağrı merkezine baskın düzenledi. Ofiste aramalar yapıldı, dijital materyale el konuldu. Adresleri tespit edilen şüpheliler tek tek yakalandı. Gözaltına alınan 102 şüpheliden 62'si tutuklandı. Zanlıların bu yöntemle 3 milyar lira para hareketliliğini yönettikleri belirlendi. Soruşturmanın genişletilmesi için çalışmalar devam ediyor.